Ahmet Kaya Lili Marlen Türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Siperden sipere ateş tokuşturanlar, karanlıkta dem tutan İsa kuşu. Siperden sipere ateş tokuşturanlar, karanlıkta dem tutan İsa kuşu. A- Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Sol, siperden sipere ateş tokuşturanlar, karanlıkta dem tutan İsa kuşu. Siperden sipere ateş tokuşturanlar, karanlıkta dem tutan İsa kuşu. Biz insanlar yemin ettik, imanımız var. Ü- Üreticin, üreticin, hürriyet aşkına. Biz insanlar yemin ettik ki ima, imanımız var. Öz hürriyet için, hürriyet için, hürriyet aşkına, hürriyet aşkına. Savulacak dönem, savulacak cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Savulacak dönem, savulacak düşman. Cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Biz insanlar yemin ettik, imanımız var. Özgürlük için, özgürlük aşkına. Biz yemin ettik, imanımız var. Özgürlük için, özgürlük aşkına. Savulacak dönem, savulacak düşman. Cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Savulacak dönem, savulacak düşman. Cefasını çekeceğiz, sefasını süreceğiz. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Film, Dostlar, Karanfil, Selam.